Elinden geldiği kadar spor yapıyorsun. Beslenmene de dikkat ediyorsun ama sonuç alamıyorsun. Bunun sebebi yanlış zamanda ve yanlış şekilde kardiyo yapman olabilir. Arkadaşlar, eğer ağırlık antrenmanından önce kardiyo yapıyorsanız sadece bu bile sonuç alamamanız için yeterli bir sebep. Şimdi size kardiyoyu ne zaman ve ne şekilde yapmanızı üç madde halinde anlatacağım. Arkadaşlar, birincisi güç ve performans. Ağırlık antrenmanı yüksek enerji, nöral aktivitasyon, aynı zamanda stabilite gerektirir. Yani ciddi şekilde güç ve performans ister. Önce kardiyo yaparsanız kas glikojen depolarınız azalır. Merkezi sinir sisteminizi yorarsınız. Aynı zamanda solunumu ve kalp atım hızını yükselttiğiniz için de konsantrasyonunuzu düşürmüş olursunuz. Bu yüzden kardiyoyu antrenmandan, ağırlık antrenmanından sonra yapacaksınız. İkinci sebebi glikojen kullanımı mekanizması arkadaşlar. Arkadaşlar, vücudun enerji tüketiminde hiyerarşik bir sistem var. Yani antrenmana girdik bir anda öyle yağ yakmaya başlıyoruz gibi bir durum yok. Bilimsel çalışmalar bize der ki ilk yirmi dakika vücut glikojen depolarını kullanır. Ardından yağları enerji olarak harcamaya başlar. Tabii burada minik de bir soru yönelteceğim size. Cevabınızı yorumlara <laughs> yazabilirsiniz. YouTube kanallarında öyle söylüyorlar ya. Şaka yapıyorum bu arada arkadaşlar. Cevaplarınızı değil, merak ettiğiniz soruları yorumlara yazabilirsiniz. Ne dedik arkadaşlar? Vücut önce glikojen depolarını kullanıyor, sonra yağ depolarına geçiyor. Peki yağ yakmak için bize ne lazım? Düşük ya da orta tempoda bir kardiyo lazım. Düşük ya da orta tempo dememin amacı şu. Vücudunuz belli bir yağ yakım nabız aralığında yağ yakar. Örneğin koştuğunuzda bu nabzın çok üstünde kalacağınız için vücudunuz yağ yakmaz. Aksine tükettiğiniz proteinleri enerji olarak kullanır ve muhtemelen de kas kaybı yaşarsınız. O yüzden kardiyoyu halk arasında bilinen tabirle postacı yürüyüşü hızında yapmalısınız. Size sormak istediğim soru da şu. Postacı yürüyüşü için mi altın değerindeki glikojen depolarını kullanmalıyız? Yoksa yüksek güç ve performans isteyen ağırlık antrenmanı için mi? Daha zor olan ağırlık antrenmanı olduğu için bunu orada kullanmalıyız değil mi? Çünkü doğru zamanlaması kas gelişimi için bu. Kardiyoyu en başta yaparsan glikojen depoların azalacak ve vücudun yeterli enerjiyi bulamadığı için ağırlık antrenmanından verimli bir şekilde çıkamayacak. Yani sonuç alamayacaksın. Ama kardiyoyu sonra yaparsan glikojen depoların zaten doğru zamanda, yani ağırlık antrenmanında tükenmiş olacağı için kardiyoya geçtiğinde ilk dakikadan son dakikaya kadar yağ yakmış olacaksın. Çünkü hiyerarşik sistemde vücut glikojeni harcadı ve yağları harcamaya geldi. Ve sen koşu bandına çıktın, yürüyüşüne başladın, yağ yakıyorsun. Üçüncü gerekçe hormonal etki arkadaşlar. Ağırlık antrenmanından hemen sonra yağ yakımını destekleyen bazı hormonlar tetiklenir. Adrenalin, growth hormonu gibi. Bu hormonların etkisi altındayken, yani ağırlık antrenmanının hemen sonunda kardiyoya geçtiğinde ne olacak biliyor musun? Hormonal olarak yağ yakmaya en müsait anda yağ yakmak için kardiyoya çıkmış olacaksın. İşte tam bu esnada düşük ya da orta şiddette yapacağın kardiyo yüksek yağ oksidasyonu sağlar. Ciddi şekilde belki her zamankinden iki kat, üç kat daha fazla yağ yakmış olacaksın.